Emine Şenlikoğlu. Çin İşkencesi. Sabaha karşı Ahmet'in tekmeleriyle uyandım. Kalk ulan, sana önemli bir haberim var. Şaşırmıştım. İnancım kalmadığı için hiç heyecanım da kalmamıştı. Ne oldu? Ne haberi? Beni silkeledi. Kendine gel önce. Anlatacağım. Kalktım. Ranzamda oturdum. Söyle. Kendime geldim. Gözlerimin içine baktı dik dik. Aslında sana bu haberi vermeyi ben istemezdim. Ama kötü de olsam ben sana iyilik yapıyorum biliyorsun. Unutmadın değil mi? Seni aynaya baktırdım, tıraş ettirip banyo yaptırdım. Dişlerimi sıkarak mırıldandım. Evet, unutmadım. O çok büyük bir iyilikti. Şimdi ne var? Biliyor musun? Sana iyilik olsun diye hanımına haber gönderip senin burada olduğunu, yaşadığını bildirmek, sana sürpriz yapmak istedim. Fakat sanki üzülüyormuş havasına girip devam etti. İçimize sızan namussuz faşistler gidip senin evi basmışlar. Rol sırası bendeydi. Çok üzülmüş gibi yaparak yerimden fırladım. Sahi mi söylüyorsun? Sonra ne olmuş? Ne olur kalbim duracak. Çabuk anlat. Kasıtlı olarak uzatıyordu. Dur, anlatacağım ama insan kötü haberi kolay kolay veremiyor ki. Alçak dedim içimden. Sende kötü haberi verirken üzülecek kadar insanlık var mı ki söyleyemeyeceksin. Rolüme devam ettim. Ne olur çabuk söyle. Kalbim duracak. Yine gözlerime o alçak bakışlarıyla baktı. Biliyor musun Kaan? Sözünü keserek sordu. Sahi çocuğun var mıydı? Kim bilir aklından ne şeytanlık geçiyordu. Attım. Var. Ben gelirken kızım 1 yaşındaydı. Hanımım da hamileydi. Birdenbire kıvırmaya başladı. Demek ki çocuklarımın sorması planlarına aykırı geldi. Öyle ya, yalanı anlaşılacaktı.
Yahu biliyorum, biliyorum ama unutkanlığımdan sordum. Sen ne diyecektin anlat. Diyecektim ki aramıza sızan faşistler senin evini basmış, karına tecavüz etmişler. Ellerimi yüzüme kapatıp çok üzülmüş numarası yaparak söylendim. Keşke bu haberi duyacağıma ölseydim. Ben fena oluyorum. Ranzaya uzandım. Sırf üzüntümü görmek için o gün beni taş ocağına göndermedi. Ben de bir güzel dinlendim. Hayali karım sayesinde komünizmden bir gün çalmıştım. Ahmet de arada bir geliyor, beni yokluyordu. Ağladığımı görmek istiyordu. Ben de şoke olmuş numarası yapıyordum. Alçak köpek. Ona olan kinim hala daha bitmedi. Bütün çektiklerim bir yana, onun çektirdikleri bir yanaydı. Ahmet bana yeni bir işkence modeli bulunca başka işkenceler aramadı. Bu arada ötekiler de yer yer işkencelere devam ediyorlar. Bizi sadece 3 saat uyutuyorlardı. Ertesi gün yine aynı yere doğru yol aldık. Sandık tarlasının hizasına geldiğimizde yine baktım sandıklara. Yolumuza en yakın sandıklar 100 metre kadardı. Bir öğrenseydim bu sandıklarda ne olduğunu bayağı rahat edecektim. Aynı çilelerle taşları kırıp döktük. O gün 10 kişi öldü. Onları da orada açtığımız çukura doldurduk. Cenaze namazını kıldırmadılar. Ama Yıldırım amca 3-5 kişi ayarlamış, cenaze namazı niyetine çalışırken cenaze namazını kılmışlardı. Böyle namaz olur mu dedim. Yıldırım amca gözleri dolu dolu cevap verdi. Allah dilerse olur. Günlerimiz böyle devam ediyordu. Ahmet namussuzu yine geldi yanıma. Sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle. Biliyor musun? Sana kötü haberi hep ben verdiğimden dolayı çok üzgünüm. Karın tecavüzden sonra hamile kalmış.
Demek öyle. Haberi nasıl aldın? Kasıla kasıla cevap verdi. Biz kimiz oğlum? Bir saatte bütün dünyadan haber alabiliriz. İçimden onun yüzüne tükürüyordum. Ne dahşet bir sadistlikti bu. Ha, unutmadan. Çin komünizmindeki sanıyorum öteki komünizmlerde de bu böyledir. Fertler, fert bazındaki eylemleri çok bilinçli yaparlar. Bu bilinçlenme Müslümanlarda sanıyorum pek yok. Bir devrimci bir olay karşısında nasıl hareket edeceğini, ne tür bir eylemde bulunacağını bilir. İslam aleminde bu böyle değildir. Gidecekler, birilerine soracaklar. Ne yapılacağını düşünecekler. Yorumlar alınacak. Sonra o fert de o konu hakkında yorum yapabilecek duruma gelecek. Oysa komünist militanlarda bu yok. Kendi payına düşen görevi yaparlar. Ahmet milyonların içinde bunlardan sadece biriydi. Ahmet'in sadistliği aylarca sürdü. Onun sadist planlarında karıma tecavüz edildi. Karım hamile kaldı, çocuğunu doğurdu. Tekrar tecavüz ettiler. Sonra karım hayat kadını oldu. Her zaman bir haber getirdi bana. Demek karım olsaydı böyle olacaktı. Bir de Knight vardı. Bu da Çinli ve tam sadist. O da başka türlü işkence ederdi. Ama hiçbiri bana Ahmet'in işkencesi kadar dokunmazdı. Bu arada zaman zaman annemi ve ablamı düşündüğümü anlatmalıyım. Onların hayatta olduklarını biliyordum. Acaba bir gün, acaba bir gün kavuşabilir miydik? Her zaman düşünmüşümdür bunu. Hey gidi dünya hey! Kim derdi ki bir zamanlar insanlığın tek kurtuluş reçetesi diye canımı adadığım komünizm beni anamdan, babamdan, yarimden, kardeşlerimden ayıracaktı.
Buna imkan var mıydı? Ah gençlik yıllarımın hayalleri ah! İmkanınız olsa da görseniz halimizi. Taş ocaklarından dönmek üzereydik. Hava kararmıştı. Ayaklara pranga vurma faslı başladı. Cezaeviyle taş ocağının arası yaklaşık bir saat vardı. Aklıma bir fikir geldi. Taşların arkasına saklanacak, bu gece sandıklarda ne olduğunu öğrenecektim. Bütün mahkumlar gitti. İyice gözden kayboldukları zaman ortaya çıktım. Hızlı adımlarla yürümeye başladım. Hava kararmış ama gündüzü aratmayacak kadar ay ışığı vardı. Elime bu fırsat geçtiği halde neden kaçmadığımı merak edebilirsiniz. Hemen söyleyeyim. Büyük bir şehir alanı gibi bir alandı burası. Her tarafı yüksek elektrik verilmiş tel örgülerle çevriliydi. Her 50 metrede bir de devrim muhafızları vardı. Bunu önceden biliyorduk. Kaçmaya çalışan hemen öldürülürdü. Fakat bu yolda yakalanmamın o kadar tehlikesi yoktu. Uyumuş kalmışım, pranga zincirine beni almayı unutmuşlar. Ben de kendim gidiyorum diyecektim. O yüzden kaçmayı hiç düşünmedim. Yaşama umudu ölme ihtimalinden fazlaysa kişi o işi yapmalıdır. Geldim sandıklı tarlaya. Tellerin altından geçeceğim yer yok. Tel örgünün altından toprağı kazdım. Bedenim elektriğe kapılmadan girecek kadar yer açtım ve girdim. Sandıklara yaklaştıkça burnuma pis pis kokular gelmeye başladı. 25-30 metre kadar yaklaştığımda öyle bir manzarayla karşılaştım ki neredeyse kalbim duracaktı. Yaklaştım.
10 adım kadar bir mesafe kalmıştı ki kulağıma acayip sesler gelmeye başladı. Hemen hemen sandıkların yarısından geliyordu bu sesler. Bu seslerin ne sesleri olduğunu bir türlü ayırt edemiyordum. İlk sandığın yanına gelince neredeyse aklım başımdan gidiyordu. Bunca işkenceye rağmen gitmeyen aklım az kaldı şimdi gidecekti. Dehşetle ürperdim. Yüksek sesle ay dediğimi hatırlıyorum. Sonra sendeledim. Başım döndü. Yere yığılıverdim. Galiba bir saat kadar geçici cinnet geçirdim. Orayı pek net hatırlamıyorum. Gördüğüm manzaraya inanamıyordum. İki büklüm yapılmış bir insan bu sandığa tıkılmış, sandık üzerine kilitlenmişti. Sandığın üst kısmına artı şeklinde iki demir lehimletilmiş. İçindeki insan ise insanlığından eser taşımaz hale gelmişti. Allah'ım, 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 bu nasıl şey böyle? Gördüğüm onca işkenceye dayanan aklım demek buna aynı güçlükte cevap veremedi. Ön tarafı açık olan sandıktaki adam inliyordu. Seslendim, beni duymadı. İkinci sandığa gittim. Oradaki adam ölmüş, hatta çürümüştü bile. Çılgınlar gibi sandık sandık gezdim. Bu sandıktaki ölmüş, bundaki ölmüş, bundaki can çekişiyor. Sayısını hatırlamadığım kadar sandık dolaştım. Sonunda sağ birisini bulmuştum. Onunla göz göze geldik. O gözlerin yorgunluğunu, yüklendiği anlamı hiçbir zaman unutamam. Kelimelerle anlatamam. Bana korkuyla bakıyordu. Ben de mahkumum, benden korkmayın dedim. Gördüğüm vahşetten ötürü öylesine dehşete düşmüştüm ki başka bir şey söylemeden dakikalarca baktım. Sonra düşündüm, bu bir rüya olabilir miydi? Epey düşündüm bunu.
Adamın gözlerine vuran ay ışığı sayesinde gördüğüm manzara karşısında artık daha emindim ki bu insan gerçekten Çin işkencesinden geçmiş bir insandı. Ağlayarak sordum. Ne zamandır buradasın? Türk müsün, Çinli mi? Fısıltı halinde cevap verdi. Ben daha yeni geldim. Çinliyim. Bir yolunu bul da beni kurtar evladım. Ne olur, dayanamıyorum. Bana bir iyilik yap. Boğazımı sık, beni öldür. Yapamam. Bunu asla yapamam. Ağlamaya başladı. Dayanamıyorum. Ne olur bana merhamet et. Günlerdir bu sandığın içindeyim. Sırası gelen ölüyor ama ben hala ölmedim. Seni buradan kurtaracağım. Biraz zaman geçsin. Belki nöbetçiler beni görürler. Sandığın önüne uzandım. Şimdi konuşalım. Suçun neydi? Ben milliyetçi bir öğretmendim. Sonra devrimci oldum. Komünizm gelince beni öğretmenlikten alıp kapıcı yaptılar. Neymiş? Ben sonradan devrimci olmuşum. Aslım belliymiş. Bu daha çok kahrıma gitmişti. Halkın içine çıkıp komünizm büyük bir yalancıdır. Tıpkı faşizm gibi, öteki işkence yapan izimler gibi. İnsanlık onurunu hiçe saymaktadır, dedim. Adam kesik kesik ve halsiz konuşuyordu. Beni güya halk yargılayacaktı. Alıp götürdüler. 2 yıldır hücredeydim. Sonra buraya getirdiler. Burada en uzun süre yaşayan 15 gün yaşıyormuş. Buranın ismi ölüm tarlasıymış. Ölene kadar ne su ne yiyecek veriyorlar. Ne olur beni kurtar, dayanamıyorum. Beynim erimek üzere. Adamı dinledikçe zangır zangır titriyordum. Bu rejim ve işkence yapan diğer rejimler sadist olmasaydı, öldüreceği insanı direkt öldürüp işin içinden çıkmazlar mıydı? Neden bu kadar uzatıyor ki ölümü? Sadece sadist ruhunu tatmin için, vahşete doymadığı için.
Bu adamı kurtarmaya çalıştım. Sandığı kırmak istedim. Kıramadım. Kapıdaki kilidi çabuk kırdım. Adamı oradan çıkarmıştım ama adam yürüyemiyordu. Bir saat kadar onunla uğraştım. Nihayet can havliyle yürümeye başladı. Geçtiğim telin altından geçirdim onu. Sonra çıkışı tarif ettim. Git, git, tel örgü gelene kadar dümdüz aşağıya git. Oralardan bir yer bulur çıkarsın. Yalnız dikkat et, tel örgüye elektrik verilmiş. Düşündüm ki eğer yakalanmazsa kaçmayı başarır. Yakalanırsa zaten öldürülecek. Öteki dünyadaki yerini bilmem ama bu dünyadaki yerinden kurtulduğu kesindi. Artık sandık gezemez olmuştum. Çoğu ölmüş insanlarla doluydu. Dehşet içinde sendeleye sendeleye geldiğim yerden çıktım. Cezaevine doğru yürürken yolda düşmüşüm. Kendime geldiğimde bacaklarımdan asılmıştım. Durmadan kamçılanıyor, hem de anama avradıma yapılmayan küfür kalmıyordu. Ben bu kamçılardan çok sandık tarlasında gördüğüm dehşetin etkisindeydim. Kamçıları duymuyordum bile. Yuvasından çıkmış dehşet saçan gözler veya hiç açılamayan gözler. İnsan ölüsünün çürümüş hali. Kimseye de anlatamıyordum gördüklerimi. Sadece beni dinleyin diye bağırdım. Beni dinleyin. Ahmet geldi yanıma. Sakız çiğneye çiğneye sordu. Kancığım, bir şey mi var? Çıldırmıştım adeta. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Sonra da devam ettim. Ulan köpek, ulan namussuz, ulan onun bunun çocuğu. Eğer bunun hesabını ben sana sormazsam sen bana istediğin her şeyi söyle. Asılı olduğum halde bakıyordum ona. Ne de çirkin oluyor sakız çiğneyen erkek. Bir de çak çak ettirmez mi? Yıllar sonra bile o sakız çiğneyişindeki iğrençlik gitmedi gözlerimin önünden. O iğrenç ses silinmedi kulaklarımdan. Artık sinirlerim öyle hale gelmişti ki Dayanamamıştım. İlk defa acze düşüp ağladım. Benden ne istiyorsun Ahmet? Artık ben her türlü işkenceye razıyım ama seni görmeye asla razı değilim. Dayanamıyorum. Seni görmeye dayanamıyorum. Peki neredeydin? Uyumuş kalmışım. Pranga grubu beni görmemiş. Ne yapayım? Gece yarısı uyanınca durumu anlayıp buraya doğru geliyordum ki yolda düşmüşüm. Benden ne istiyorsun? Kahpenin dölü. Art arda kamcıları indirdi ama ben yine acı duymadım. Gece gördüklerimin etkisiyle ağladım. Ağladığım halde şimdiki acıyı bahane ediyordum. Saatlerce dövdüler beni. Sonra koğuşa getirmişler. Ayaklarım şişmiş, elim yüzüm şişmiş. Ben bu işkencenin acısını atamazken yanıma yine Ahmet gelmesin mi? Onu görünce birdenbire ayağa fırladım. Allah belanı versin köpek. Sen yine mi geldin? Birdenbire üzerine atılıp var gücümle onu yere serdim. Üzerine oturup arka arkaya yumruklarımı suratına indirdim. Al sana şerefini satan köpek. Al sana satılık alçak. Aslında bunlara köpek derken üzülüyorum. Hiçbir köpek bunlar gibi alçak değildir. Hatta alçak köpek hiç yoktur. Fakat hıncımı alamadığım için onlara köpek demeye alışmışım. Onu zor aldılar elimden. Biraz rahatlamıştım. Bunun bedelini çok ağır ödesem de onu dövdüğüme pişman olmadım. Yerden kalktı. Mahkumlara baktı. Kin dolu ifadeyle söylendi. Biz Kaan'la anlaşmıştık. Güreşecektik. Habersiz aldı beni altına. Yoksa cesaret bile edemezdi. Gururundan bu yalanı söylemişti. Yanıma gelip kulağıma fısıldadı. Bunun hesabını sana çok acı bir şekilde ödeteceğim. O yüzden şimdilik keyfine bak sen.
Yüzüne bakıp tükürdüm suratına. Ama o yine sakızını çiğneye çiğneye baktı suratıma. Zavallı, sana yapacaklarımı bilsen bunları yapmazdın. Biliyordum, intikamı büyük olacaktı. Ama her şeye razıydım. Onu gönlümce yumruklamıştım ya, şimdilik gerisi önemli değildi. Bir hafta taş ocağına gidemedim. Beni hücreye attılar. Karanlık beton hücre bana sayfiye yeri gibi gelmişti. Yatıp bir güzel uyku çektim. Bir hafta sonra yine taş ocağına götürdüler. Orada ikinci muhafız Li'yi bir yerde yalnız yakaladım. Kendisinden rica ettim. Ben sizde asıl bir ruh hissediyorum. Siz kimseniz lütfen bana söyleyin. Sağına soluna baktı. Kısık bir sesle cevap verdi. Gel, sana anlatayım. Benim de anlatmaya ihtiyacım var. Mahkumlardan epey uzağa gittik. Beni kamçılıyor, güya ben de bağırıyordum. Anlatmaya başladı. Ben profesörüm. Komünizm geldikten sonra 5 yıldırma politikası hakkında birkaç kelime söylendim. Beni buraya memur tayin ettiler. Profesörlüğümü de elimden aldılar. Buralarda dayanamıyorum. Ama komünizm ağına düştüm bir kez. Bazıları halk meydanlarında istediklerini söyleyip iksir içiyorlardı. Sırf bu rejimin eline düşmemek için. Ben profesördüm. Onlar sıradan halktı. Ama onlar benden daha çabuk anlamışlar komünizmin ne olduğunu. Komünizm zulmü kanunlaştırmadı. Yasalara koymadı. Ama zulüm kanunlarını insanın benliğine, karakterine yerleştirdi. İşte dünyanın anlamadığı nokta burası.